Selamlar herkese, yepyeni bir Rocket League videosunda daha beraberiz. Bugün yanımda OĞUZHAN, Onur ve Melih var. Bu sefer Ahmet'i aramıza alamadık. Kendisi yemek yiyor. Kendisine afiyet olsun dediklerimizi sunuyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Bugün Rocket League'de birkaç tane maç yapacağız. Ama bunlar biliyorsunuz ki şeyli olamaz, yani ranklı olamazlar. Çünkü çok fazla kişiyiz. Şimdi Casual'da 3 veya 4 maç yapacağız. Bakalım neler oynayabileceğiz, neler yapabileceğiz. Hadi bakalım ilk parda geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz başlıyor. Görüyorsunuz Gun Club vs Blue takım. Yani biz bir takımız, onlarsa paramparça olmuş bir takım. Şimdi bakalım topa gittik. Şimdi bizim kalede kim var beyler?
Kalemi varmış.
Bu arada video başında hemen size bir hatırlatma. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve ayrıca herhangi bir yorum yaptığınızda yorumunuzun altına bir kalp bırakacağım. Başka bir cevap ekleyeceğim artık. Ne isterseniz sorularınıza cevap vereceğim.
Lan Onur.
Ve gol. Evet, yani bakın aynı anda iki işi yapabiliyorum. Dediğim gibi like, yorum, abone unutmayın.
Onu ben atacaktım kardeşim. Bak.
Bu kadar. Evet. Şuradayım kanka.
Değerimizi bil Ümit.
Kankam siz de çekin, size de şey yapalım. Rocket League güzel oyun ya. Eğlenceli.
Bak.
Kurtardım.
Seviyorum.
Allah'ım yarabbim. Şimdi geldi küfür etme bana.
Kötü. Bak kötü bir şey diyorsam.
Geliyor beni patlatıyor.
Kötü bir şey diyorsam ne olayım ya? Terbiyesiz. Bu videoyu ne zaman yayınlayacağım ben? Şimdi pazartesi GTA 5, Perşembe Minecraft, bu da haftaya pazar gününe yayınlanacak video. Haydi vurdum ben ona. Devam ki, devam ki. Yürüyün beyler, yürüyün. Saldırın.
Boostum var. Adam olsa
Saldırın aslanlar. Saldırın lan kulüp. Beyler. Gol.
<laughs> Adam attı.
Yetişemedim, yetişemedim.
Hiç kimse dokunmadı herhalde topa.
Ben atacaktım adam dokunmasa.
Hiç kimse dokunmadı topa.
Yok.
Gol. Bravo. Oo, çok tehlikeli pozisyon o. Kale dikkat kale.
Adamlardan biri nitro almaya gitti.
Vurdum. Aa, bizim kaleye gitti. <laughs> Öldük.
Lan bana vurup duruyorlar ama.
Gittik. Bakalım, denemeye devam. Oğlum ben yine patladım lan. Beni sürekli patlatıp duruyorlar ya. Ah lan. Herif önüme kırdı, bekledi ya. Hayır, yemeyelim onu.
Oğlum.
Yedik.
Yedik.
Devam ki. Hadi hadi, pes etmek yok. Daha 2-2.
Ya hak.
Daha 2-2. Daha biz ne goller atacağız var ya, ne goller atacağız. Aldım ben onu.
Bunu dedikten sonra gol yememiz.
Bak ne güzel attık be.
Tamamdır. Çıkarttık o topu. Tamamdır. Yürüyor. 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 Hadi Onur. Hadi Onur. Hadi Onur.
Gelir o içe.
Vurdum. Vurdum. Hayır. Vurmuştum ben ona. Aman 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 aman. Çok çok tehlikeli.
Geliyor geliyor geliyor.
Allah kahretsin.
Ya of.
Abi 2-3 verdik ya.
Abi vuramadım ya.
Ben kaledeyim. Ümit çık.
Ben mesela güzel pozisyonlar yakalıyorum topu çıkarmak için ama başkası vuruyor. Çünkü bir şey demiyor.
Tamam kanka söyle bir şey de. Pardon. Çok karışıyor.
Melih. Çok kalabalık abi ya.
Ya hak.
Gol! İşte bu.
Oy.
İşte bu.
Helal.
Hadi bakalım.
Ümit uç. Uçtun mu Ümit?
Allah belanı versin.
Kankam bizim kaleye <laughs> geldim. Hadi beyler atarız. Uzatmaya kalmasın maç ya. Uzatmaya kalmasın.
Ya anasını sattı bu ne oldu ya?
Atmak değil de yemeyem yani.
Kaç defa patlattı beni.
Uzatmaya kalmasın derken.
Kaldım.
Aha.
Birimiz kalede kalsın.
Kalede kim var? Ben kalamam.
Ben kalede bekleyeceğim.
Ben yapamıyorum çünkü kalecilik.
Tamamdır. Bravo bravo bravo. Oo.
Kurtardım.
O çok tehlikeliydi yalnız.
Adam vuruyordu. Kurtardım.
Of.
Beyler yemeyelim onu.
Kurtarabildim mi? Hayır. Adama çarp.
Vurdum ben. Melih bir şey de bana.
Ya Ümit.
Vurabileceğim veya vuramayacağım de.
Geliyor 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 geliyor.
Vuramadım.
Tamam vurabileceğim. Vurdum.
Yo yo yo, yemedik yemedik yemedik.
Hadi.
Yetişemedim. Adam bana vurdu. Çok güzel.
Ne maç be vallahi. Onur yürü sen topa.
Değil mi değil mi? Değil mi değil mi?
Orta boş kaldı.
Vuramadım.
Tamamdır.
Oğlum bak kim Ümit biri bana.
Oğlum topa vuramadım. Bana niye vurdun o zaman?
Gol! İşte bu!
Helalsin.
Adam topa vuramıyorum.
İşte bu!
Topun yanından geçip bir anda bana vuruyor. Bak gördün mü?
Infinite. <laughs> O da güzel ya.
Bu top nasıl gol girdi lan?
<laughs> Ben vurdum.
Ha, adama çarpmış.
<laughs> Ve hadi ikinci maça geçelim.
Ümit oradan üfledi.
Bu efsane maçın ardından ikinci maça. Let's go! Arkadaşlar ikinci maçtan devam ediyoruz. Az önceki galibiyetin üstüne bir galibiyet daha yakışır diyerek ikinci maça girdik.
Yakıştı.
Ve başlıyoruz.
Ümit. Ümit arabama bak Ümit. Çok güzel.
Vurdum.
Pardon.
Adam vurdu bana.
Helal. Vurursunuz ona kolay.
Ha, oğlum önüme <laughs> atlıyorsun lan. Topu karşılayacağım.
Ben oğlum bak. Vur ona vur ona vur ona. Oy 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 oy.
Vur ulan vur ulan höbecemene.
Aa!
Vuramadım.
Hiç kimse vuramadı.
Vuramadım.
Ne bileyim. Vurdum.
Kamera alacak mı?
Çevirdim. Çevirdim. Gol. Golü. Hayır. Evet.
Attı.
İşte bu.
Adam kendi kalesine attı.
<laughs> İşte bu.
Ümit.
İşte bu. <laughs> Çok mutluyum.
O nasıl bir gol öyle ya?
Bak bala göte gol girdi ya.
Aman ha.
8 kişi bir topa gitti valla.
Ben yokum ben.
Çıkarttım. Onur ne yapıyorsun? Onur.
Bum bum.
Onur.
Oha, kim vurdu lan bana?
Orada birbirimizi vurmuş olabiliriz. Gol yemeyelim mi?
Biri bana çok fena vurdu topu kurtaracağım derken.
O da benimdir, bir şey olmaz.
Bak işte belli oldu kim vurdu.
Ve yine gol.
Helal.
Çaldın ama bu çalmak oluyor yani bizde.
Çalmak mı? Oğlum girmiyordu lan.
Sen çaldın. Yalan atma.
Yalan atma Mümüt.
Kardeşim ne yalanı ya.
Mehmet.
<laughs>
<laughs>
O Mehmet şeyden kaldı değil mi? Ben seni sinirlendirdim Melih yayında.
Ha ben de sana Mümüt kelimesini buldum. Kelimesini dedim yani.
Normalde Ümit diyordun. Pardon.
Bak bak Ümit Ümit.
Bu
2 oldu Ümit.
<laughs> sefer ben vurdum, kusura bakma kanka. Tuttum.
<laughs> Ama bize gol giriyor falan.
Açtım ortaya. At.
<laughs>
Oh!
Lan oğlum. Lan.
Ben tekrar giremiyorum.
Yedik.
Yapma be.
Yedik orada bir bana beni engelledi biri.
Onur'un şom ağzı ya.
Hepsi Onur'un suçu abi, hepsi Onur'un.
Onur'un şom ağzı.
Oğlum ben uçmuş.
Terbiyesizlik yapmayın.
Ya salak herif. Mümüt'cüm iki kişi oynuyorsunuz.
Bir kişi mi oynuyoruz?
Ha bu OBC geliyor beni engelliyor falan. Ya bir şeyler yapıyor kendince.
Oh.
İç savaş.
Abi ne oldu?
Ananı.
Lan ne oldu?
Bizim adam attı sanırım onu da. Evet ya da ya Melih attı ya bizim adam attı.
Abi uçtum topa da <laughs> yanlış uçtu. Beyler ben de oynayacağım ya.
Beyler ya 2-0'dan vermeyelim bu oyunu ya. Ne olur ya.
Abo vuramadım.
Oğlum bottan daha kötü oynayan bir adamla oynuyoruz şu an. Tamam yemeyin yemeyin.
Aman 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 aman. Aman aman aman. Hayır. Yüreğim ağzıma geldi. Oha.
Yo hok. Vuramadım.
İyi tamamdır. Uzatmaya gitti yine.
Ne yapacağız şimdi? Ben biraz defansta bekleyeceğim.
Kale Melih.
Nefes kesen mücadele abi, çok kritik.
Ulan bana salsaydın diyeceğim de neyse tamam sıkıntı yok.
Aa.
Gol mü?
Gol. İşte bu. İkinci maçı da kazandık.
Helalsin.
İkinci maç bizimdir. Atlayın beyler.
Şu vuruşta gol girdi bak.
Güzel. Güzel güzel.
Ümit de çalmaya çalışıyor.
Arkadaşlar üçüncü ve son maçımıza gidiyoruz bakalım. Let's go.
Pa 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 pa.
Arkadaşlar üçüncü maçta beraberiz ve yine yanımda bizim ekip var. OĞUZHAN az önce düştü çıktı. Aman düştü kalktı.
Düştü çıktı. <laughs>
<laughs>
Bak
Düştü geri geldi.
Hiç değil yani, anlatabiliyor muyum?
karşı takım da neredeyse bir takım.
Aa, W'ye basamadım. Yanlış tuşlara basmışım. W yerine E'ye bastım.
Bas kardeşim o zaman sen de. Ha.
Una. Lan ne güzel yuvarlıyorum kelimeleri.
Kankam de bana ya. Ah yedik ya, yedik ya.
Onu satayım.
Ya Ümit bana çarptı ya.
Ben topu izlemiyordum biliyor
Tam
Pardon.
musun?
dönerken Ümit bana çarptı ya.
Topu
Lan bu ne?
Melih benim <laughs> altıma girdi çıktı. Oha. Oha. Ne oluyor?
Onur.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan topa vurmadım ben.
Lan kurtardım. Abi ya.
Topa vurmadım ben.
Ya kim vurup vurup
Ya yürü.
Yürüsün kanka ya.
Kankam vallahi çıkartırayım diye şey yaptım.
Katri.
Tamam.
Aynen.
<laughs>
Kes ulan. Kes. Bak şaka lan şaka. Evet. Kızıyor mu kanka?
Yok lan ne kızacağım.
Ya ne yaptın Ümit? Ne yaptın Ümit?
Üzülme lan Ümit.
Lan ben bir şey yapmadım bak, her şeyi de benden bulup durma ha.
İzleme lan kanka.
Adam akıllı bir dopa be.
İnşallah.
Helalsin. Gol o.
Girer mi o?
Ne oluyor?
Goldür o.
Patlatıyorum.
Gol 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 gol.
Girer mi o? Girer mi?
Be.
Kaç metreden gol attı?
Oho! Melih öyle bir gol attı ki hala şaşkınız.
<laughs>
<laughs>
Ne alaka oğlum?
<laughs>
Geçti işte şaşkınlığımız, Allah Allah.
Ya. Ya kardeşim hani yaptık bir şeyler.
Başlık.
Kardeşim adamın pingi 90 alarm veriyor anasını satayım.
Allah.
Bizim ping çıkınca alarm veriyor.
Bizim ping 150 olunca alarm veriyor.
<laughs>
<laughs>
İçeriye açtık topu.
Aa lan dokunma.
Ama Onur onu dürtmeseydin ama ona ya. Ben onu
Oğlum hem içeri açtık diyorsun hem topu vuruyorsun lan, ne istiyorsun sen?
şey derdim.
Ya abi
Ama sen topu açtık deyince ben zıpladım. Gol!
attık.
İşte bu.
Helalsin be.
Aa geliyordum ya.
Hadi eşitledik.
Çalacaktım ya.
Ne güzel
Tamamdır, hadi bakalım, let's go.
Koştum ben.
efekti yaparım ama be.
Çevireceğiz. Bu maçı vermek yok. Oh.
Birini patlatmışım.
Ümit öyle demese miydin acaba? Gol yiyeceğiz gibime geldi.
Bana da açma doğdu biliyor musun?
Ya
Ulan ne gitti
Aha gol.
hak deyip bana getirmen peki.
be.
<laughs>
Ben kalede drift atıyorum.
Çevirdim.
Helalsin. Aa pazar.
Gol! İşte bu.
Atın lan helal be.
Kendi ortasına kendisi vuran.
Ümit ben kalede drift atıyorum.
Bam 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 bam.
Keşke hepimiz çıkmasaydık da. Neyse hadi. Çıktık hadi.
Olsun olsun, ben geri dönüyorum.
Hadi bakalım.
Baba baba baba. Pardon pardon.
Oo.
Sorry my friend. Ve atamadım atamadım atamadım.
Aa, direkten çıktı.
Hadi canım oradan.
Öyle bir top kaçtı ki hala şaşkınız.
Bana
Başlık.
Gol! Ve işte bu.
evet.
Gol manyağı.
Ama Ümit ya.
Gol makinesi. Asist asist. Eyvallah, asistçiler önemliler.
Oy ne çıktı?
Ben kale
Abo! O bir top çıkardık hala.
<laughs>
Hala şaşkınız. Öyle bir gol attım ki hala şaşkınız 2.
Bir top çıkardık hala girmedi.
kurtardım kurtardım, koş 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 koş.
<laughs>
Kaldırdım.
Ümit yapma. Ah be gelmedi.
Çok iyi. Saldım onu. Anasını sattım. Buna.
Ve bir gol daha.
Asist.
2-0'dan 5-2.
Çok güzel. Nice bro. Adam AFK, adam AFK.
Geçin içeri. Hey! Onur'a çarptım.
Vuramadım.
Onur çok pardon.
Çarptın mı, geçirdin mi?
Ta pazardan geliyorum. Gelmeyeyim.
İyi iyi yemeyelim de.
Ama bir kere de şöyle gelirken bir topa vurayım ama ya.
Gol.
Son saniye golü, hala şaşkınız.
Maç 5.
3 maçta 10 gol.
Arabam da güzel ha.
Ben böyle bir yetenek.
Hadi bir saniye bir gol. Bir saniye bir gol. Bir saniye bir gol.
Adam çıktı lan oyundan.
Oha.
<laughs> Son saniyede oyundan çıkmazsın be.
Abi. Aga be, ağladı adam.
Arkadaşlar bitişte görüşürüz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. 3 maç yaptık. Gol makinesi oldum. Ve arkadaşlarım cidden çok güzel oynadılar. Sevgili Melih kalecilik yaptı. OĞUZHAN adamların ağzına vurdu. Ve Onur da çok güzel asistler yaptı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum yeniden. İsterseniz, beğenirseniz like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Adam
Bu yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında arkadaşlarımın kanallarını ziyaret etmeyi unutmayın. Discord adresimiz de var aşağıda. Gelin bizimle sohbet edin, konuşun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
sağlıcakla. Bu arada dop yedi bana ha.
Bye.